Sen başlamak ister misin canım?
Tabii. Babacığım, e, izninizle biz bazı kararlar aldık, onu açıklamak istiyorum ben.
Öyle mi? Hayrola yavrucuğum?
Şimdi şöyle, kardeşime uzun süredir yapılan e, eziyet ve baskıdan bir abi olarak ben çileden çıkmış durumdayım. Utanç duyuyorum bu durumdan yani, rahatsız oluyorum. Buna bir dur diyelim diyorum ya.
Aa, ne eziyeti ne baskısı ayol?
Ya anne, e, yani bu Aslı artık yetişkin bir kız. Geceleri bence rahatlıkla, özgürce gezmeli, tozmalı, dışarı çıkmalı, arkadaşlarıyla takılmalı. Yani bunu sizden talep ediyorum. Allah aşkına ya.
Yapma ya, başka?
Başka? Mesela babacığım bu çocuğun da dükkandan yüzde on beş alması bence çok büyük adaletsizlik yani. En azından yüzde elli alması lazım.
Yüzde elli.
E bütün işi bu çocuk yapıyor baba.
Peki yapışık kardeşler, bütün bu söylediklerinizi yapmayacak olursak ne olacak?
Babacığım, biz bir karar aldık.
Ee, ikimiz ayrı eve çıkacağız baba.
Ne? Ay minik kuşum.
Vallahi öyle kuşmuş yok. Gerçekler bu. Yazık günah bize ya. Özel hayat diye bir şey kalmadı. Ne bu ya? Aa, sürekli sıcak takip evin içinde. Ne yaptın, ne ettin? Sürekli yani. Arada bir mesafe olmalı ya. Bak ben otuz iki yaşındayım. Aslı yirmi sekiz yaşında.
Yok yok, yirmi sekiz buçuk.
Hiç göstermiyorsun ya maşallah.
Hani mersi.
Tatlı sohbetinizi bölmek istemezdim ama hangi parayla ayrı eve çıkacaksınız?
Volkan şarkıcılık yapacak baba. Benim zaten maaşım var.
Şarkıcılık mı?
He. Zaten önemli olan yani gönüller bir olsun. Bizim sevgimiz yeter bize. Ee, biz iki göz odayı sıcacık bir yuva yaparız.
Zaten ben yapacağım sizin yuvanızı. Yani yaparım.
Efendim?
Yani demek istiyorum ki gerekirse ben de yardım ederim size.
Harbiden mi baba ya?
Tabii ayol, koskoca çocuklar oldunuz artık evladım. Aa, vallahi biraz evvel annenle konuşuyorduk değil mi? Vakit ne çabuk geçiyor değil mi İfo'cum? <laughs>
Ya, ya hatırlıyor musun Volkan'ın üniversite yıllarını?
Tabii tabii. Mesela Volkan iki sene üst üste üçer dersten geçti halde bize söylemiyor. Ya ne tatlı günlerdi, ne güzel anılardı onlar.
Ya Aslı da cimcime, sen al Volkan'ın gizlediği karneyi gazeteye babasının en sevdiği yazarın yazısının üzerine pat yapıştır. Ay.
<laughs> Ay ne günlerdi.
Vallahi ilahi Volkan. Bir de baktım geçtiğin dersler Türkçe, müzik, resim.
Aa, bir dakika ya. Anne, niye anlatıp duruyorsunuz? Babam bu bilgileri okuldan almamış mıydı?
Gerek kalmadı ki oğlum. Kız kardeşin ertesi gün maşallah hemen foyanı meydana çıkardı. Bir de açtım gazeteyi. Aa, hadi hemen karne karşımda.
<laughs> Bütün yazı da üniversitenin yaz okulunda geçirmiştin. Hatırlıyor musun Volkan? İşte Aslı'nın böyle şeytanlıkları vardır.
Ne, ne oldu oğlum? Kızdın mı kardeşine?
Yok baba ya, ne kızacağım? Ben delirtmişimdir onu. Ben bir şey yapmışımdır da ondan öyle yapmıştır.
Ne?
Ay ne demek delirtmiş şimdi ondan yapmış. Bütün yazı yaz okulunda geçirdin. Alo.
Ay Volkancığım ya küçüktük öyle saçma sapan bir şey yapmışım. Çok kızmıyorsun bana değil mi canım?
Yok be Aslı'cığım, ne kızacağım ya. Çocukken olur öyle şeyler.
Ay canım benim aman yazık sana ben neler yapmışım buna nasıl kıymuşum ben. Nasıl kıymuşum ben. Tatlım benim.
Aslı yavrum, hani senin Paris'ten getirdiğin bir parfüm vardı, pembe şişeli. Türkiye'de bulunmayan.
Ha, hani gündelikçi düşürüp kırdı demiştik.
Ee?
Abin sırf sana gıcıklık olsun diye onu tuvalette sıkıp sinek öldürdüydü biliyor musun? Öyle bitti o.
Volkan?
Efendim?
Oğlum çatlaksın sen ya. Sineğe mi sıktın parfümü? Deli bu ayol, deli, deli, deli.
Kızmadın değil mi?
Yok ya ne kızayım parfüm. Reçeli alır mısın Volkancığım?
Yok canım, bana kilo yapıyor ya. Sonra bak kızlar beğenmez.
Aman bayılsınlar o kızlar sana. Bulsunlar da onlar senin gibi çocuk.
Ben de biraz reçel alacağım.
Bitti babacığım, Volkan'a koydum hepsini.
Reçel dediniz de aklıma geldi. Aslı'nın lise mezuniyeti sabahı Volkan Aslı'nın çayına meğerse müsil koymuş. Hatırlıyor musun onu?
Hatırladım sen, ben de hatırladım, hatırladım.
Ne?
Ya anne, sabah sabah sırası mı şimdi bu muhabbetin ya?
Hiç işte öyle kahvaltı sohbeti.
Çok uygun sanki kahvaltı masasında bu konu ya.
Ben ona heyecandan oldu zannettim.
<laughs> İçeride benim ismimi okuyorlar diploma vermek için, ben tuvaletteyim.
Hayır canım, heyecandan değil, müsilden olmuş, abi yapmış.
Niye böyle bir şey yaptın Volkan?
Aslı, hatırlıyor musun senin Eda diye bir arkadaşın vardı böyle çilli, hoş bir kız. Bize gelmişti. E sen benim oturduğum sandalyeye osuruk minderi koymuştun. Rezil olmuştum kıza. Ya.
Ne zaman, ne zaman koymuştun Volkan ya?
Hadi bakalım başlıyoruz.
Aa, doğru koymuştum ya. Ay. Ya çok özür dilerim. Kusura bakma şekerim be. Doğru, doğru.
Ya esas sen kusura bakma Aslı'cığım ya. Vallahi mezuniyetini mahvettik be.
Boş ver. Zaten mezuniyet nedir? Balodur yani. Kep giyme töreni öyle sıkıcı bir şeydir. Olsa da olur, olmasa da olur. Boş ver.
Eyvallah canım benim. Hani ben kendi çapımda e, misile misilleme yaptım. <laughs> Zeytin vereyim mi?
Olur öyle. Hadi ver. Ya baba bu kuş belgeselini niye seyrediyoruz?
Artık siz kendi tuttuğunuz evde istediğiniz programı seyredersiniz şekerim. Ay, ay affedersin lafını kestim.
Ne oldu ki?
Şimdi kuş belgeseli deyince aklıma geldi. Senin geçen yıl bir ara bir civcivin vardı değil mi?
Babacığım nereden çıktı o civciv şimdi ya?
Babacığım lütfen civciv demeyelim. Saliha'ydı onun ismi. Yani anısına biraz saygı duyalım.
Hayır, ne olmuştu ona sahi?
Babacığım şimdi rahmetli Saliha konusunu açıp Volkan'ı boşu boşuna üzmeye gerek yok ki.
Hayır, ben şunu merak ettim. O neden ölmüştü o civciv?
Babacığım o talihsiz olay şöyle cereyan etti. Saliha, yavrum, nasılsın kızım? <laughs>
Volkan ya, biz niye buna Saliha diyoruz? Saliha diye civciv olur mu oğlum? Tweety falan desek. Tweety?
Ee, civciv. Sana ne kızım? Benim civcivim o. Saliha mı benim?
Ayrıca da ben sana bir şey söyleyeyim. Senin cüssende bir adamın Doberman falan beslemesi lazım. Ne bu böyle civciv? Sen bana ver bunu.
Ya olur bekle. Saliha ile aramızdaki ilişkiyi kıskanıyorsun Aslı. O benim civcivim. Saliha, hadi ufak ufak girelim mi kafese artık yavrum he?
Ya Volkan niye kafese sokuyorsun hayvanı? Gezsin dolaşsın yazık.
Olmaz. Orası onun evi. Mutlu o kafesinde değil mi? Mutlu musun? Vil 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 mutlu. <laughs>
Volkan bu yavru tavuk oğlum. Bunun eşelenmesi lazım ki büyüsün.
Olmaz. Mutlu o kafesinde. Karışma sen. Hadi bakalım Saliha. Hop terelelli terelelli. Hadi bakalım. Bismillah. <laughs>
Tamam, ne yaparsan yap. Hadi iyi geceler, ben yattım. İyi geceler Tweety.
Kıskanç. Nazar değmesin benim yavrum. Saliham benim. Sen de nefret ediyorsun ondan değil mi? Tweetiymiş. Civcive bile böyle Avrupa'yı asortik bir isim takmasa rahat edemeyecek. Saliha o, Saliha. Özbeöz Türk civcivi. Ya hanım sen Saliha. Ya nereden bilebilirdim ki o gece Saliha'nın son gecesi olacaktı? Nereden bilebilirdim yani? Saliha. Saat sıfır bir otuz sularıydı. Uykum kaçtı, kalkıp salona gittim. Amacım biraz televizyon seyretmekti. Hayır ya. Aa, aman Allah'ım ya. Salih, ah katil oldum ya.
Yazık Saliha'ya. İşte kaza olmuş, ne yapalım?
Aslı yani kafesten nasıl çıktı onu anlamıyorum ki. Neyse.
Vallahi Volkan, o olay tam öyle olmadı.
Nasıl yani babaya?
Babacığım nasıl olduysa oldu artık, tamam. Rahmetlinin kemiklerini sızlatmaya gerek yok ki, boş verin.
Bir dakika Aslı ya. Baba nasıl oldu peki olay?
Saat sıfır bir on beş sularıydı. E benim de uykum kaçmıştı. Mutfağa su almaya giderken salondan şüpheli sesler duydum.
Bana bak. Senin adın Saliha değil, tamam mı? Hah, Tweety. Tweety. Tweety, Tweety. Aman, aman, aman. Sen Volkan'ın değil benim civcivimsin. Tamam mı? Volkan sana niye bu kadar yalakalık yapıyor? Çünkü seni büyütüp kesip muhallebicide müşterilere dağıtacak. Ya korktun değil mi? Aman korkma sen. Aman korkma sen. Ben sana hiçbir şey yaptırmam. Aman şekerim benim. Sen muhabbet kuşu değilsin ki. Sen civcivsin. Senin böyle eşelenmen dolaşman lazım güzel. Yazık sana. Gel. Gel bakalım. Gel bak. Özgürlük bak. Aferin sana.
Saliha! Saliha! Saliha!
Babacığım bunu gündeme getirmenizin sebebi nedir acaba?
Kızım ailede gizli saklı olur mu? Madem birlikte oturacaksınız, e, aranızda sır kalmamalı.
Aslı buna inanamıyorum ya. Demek benim Saliha'm senin yüzünden öldü.
Volkancığım ben eşelensin diye kanepenin üzerine bıraktım ya.
Ya Aslı ben sana demedim mi o civciv kafesten çıkmayacak diye?
Volkan ben senin her dediğini yapmak zorunda mıyım?
Ya inanamıyorum sana Aslı, benimle bir de tartışıyorsun bu konuda ya. Aa, hem civcivimi öldürdün hem yani laf yarıştırıyorsun burada.
Ay, siz yoksa kavga mı ediyorsunuz?
Hayır ne kavgası anneciğim, bir fikir uyuşmazlığı yaşıyoruz şu anda. Saliha'yı ben de çok severdim. Volkan acı bir kayıptır yani, yazık. Ama yani benim elimde olan bir şey değil. İyi niyetle koydum civcivi oraya, ne yapayım? Ben de istemezdim yani böyle olsun.
Tamam tamam Aslı. Ne yapalım? Ölenle ölünmez. Giden geri gelmiyor, mukadderat. Civciv sonuçta. Kardeşimden değerli mi? Allah rahmet eylesin.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.